Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda istismar sonrası araçlarından BackDoor Factory'yi kullanacağız. Hemen geçelim Kali Linux'a ve Windows yediye. Ee, uygulamalar istismar sonrası BackDoor Factory diyerek aracımızı çalıştırıyoruz. Bu araç oluşturulan trojanı başka bir uygulamayla birleştirmeye yarayan bir araç. Ee, ama kullanım esnasında fazlasıyla hata e, çıkarıyor bu araç. Ben de bunun yerine bu videoda buna alternatif çok daha güzel bir araçtan bahsedeceğim. Kullanacağımız araç Shellter aracı. Ee, bu Shellter aracı güncelleştirilmeye her zaman devam ediyor ve bunun ücretli versiyonları da var. Yani isterseniz ücretsiz olanı kullanabilirsiniz. E, isterseniz de ücreti karşılığında ücretli olanı alabilirsiniz. E, bu programdan çok daha faydalı, daha kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Kullanacağımız Shellter uygulaması aracı e, exe uzantılı Windows üzerinde kullanabilir şekilde e, programlanmış. E, Kali Linux'ta çok sağlıklı kullanılmıyor. Bundan dolayı Windows üzerinde bunu kullanarak göstereceğim. Windows üzerinde bir trojan oluşturmayı ve bunu başka bir uygulamayla birleştirmeyi göstermiş olacağım. Öncelikle bir tane exe dosyası indirelim. Herhangi ne olduğu önemli değil. PuTTY'yi indireceğiz. PuTTY S S H servislerine bağlanmamızı sağlayan bir araç. PuTTY'yi kendi sitesinden indirelim. Burada otuz iki bit olanı tıklayıp indiriyorum. Videoyu durduruyorum, birazdan geleceğim. PuTTY'yi indirdik. Ee, şöyle masa üstüne alalım bunu. Bir de Shellter'i de kendi sitesinden indireceğiz yine. Google'a gidelim. Ee, buraya da Shellter Project yazıyoruz. Ee, shelter project nokta com bunun sitesi. Şimdi ücretli sürümü de var. Ücretsiz olanı yedi nokta bir'de, e, ücretli olanı da Shellter Pro versiyonu. Bu da iki nokta beş'te. Geliştirilmeye devam ediyor. Her geçen gün yeni şeyler e, ekleniyor ve antivirüslerden kaçırmaya yönelik de e, güzel bir işlem gerçekleştiriyor. Hemen tıklayalım Shellter versiyon yedi nokta bire. Ücretsiz olanı kullanacağız. E, buradan download diyerek şöyle her platformda kullanılıyor. Windows, Linux, Mac hepsinde kullanılıyor. Tıklıyorum ve Shellter'i indiriyor. Ee, tarayıcı o bunu şey yaptı, engelledi ama bunu kurtarmamız lazım. Şöyle yapalım.
Şimdi kendisi virüs programlarından e, kurtarmak için işlemleri gerçekleştiriyor ama e, kendisini tabii ki kurtaramıyor. Virüs programları e, bunun dosyalarını incelediği zaman e, bir takım sıkıntılı şeyler buluyor. Onun yüzden en sağlıklı kullanım şekli sanal makine üzerinde kullanmaktır. Normal bilgisayarınızda hiçbir şey olmaz. E, sanal makine üzerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İçerisinde herhangi bir, belki biz bilmiyoruz tabii ki kodlarına erişmemiz mümkün değil. Bundan dolayı içerisinde başka bir vukuat varsa, bizim bilgisayarımızdaki herhangi bir veriyi alıyorlarsa bile en azından sanal makinede hiç kullanmadığımız, daha doğrusu hiç sanal makine üzerinde veri paylaşmadığımızdan dolayı gönül rahatlığıyla sadece işimizi görmesi yeterli olacaktır. Sağ tıklıyorum, buraya çıkart diyorum bunu da. Şunu çöpe gönderebilirim. Shellter klasörüne girdik. E, bu indirmiş olduğum PuTTY'yi de e, bunun yanına aldım. Kullanım esnasında e, herhangi bir yol göstermek istemiyorum. Hani root desktop gibi Kali Linux'ta hatırlarsınız. E, bunları göstermemek için direkt klasörün içerisine aldım ve ismini yazmam yeterli olacak. E, Shellter'e tıklayıp çalıştırıyorum. Böyle büyütülemeyen bir ekranı var. E, yazısı da burada küçük görünüyor. Ama burada öncelikli olarak girişte bize otomatik mi manuel mi bir işlem gerçekleştireceğimizi soruyor. Burada otomatiği seçiyoruz. Bizim için birçok ayarı otomatik olarak yapması için. E, A'ya bastım. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. A'ya bastım. Enter dedim. E, burada versiyonunu e, yükseltmeyi işte şey yapıyor. Yani bir güncelleştirme varsa bunu yapmak istiyor. Burada no yapıyorum. Enter'a bastım. P-target kısmında hangi e, dosyayla birleştireceğimizi seçmemizi istiyor. Burada putty nokta exe var. Exe uzantısı şu anda görünmese bile e, klasör seçeneklerinden gizli olduğu için görünmüyor. Ama buna uzantısını yazmak zorundayız. Putty nokta exe diyorum. E, onun backup backup'ını oluşturdu. Yani bu dosyaya e, zarar vermeden, çünkü bunu değiştirecek. Orijinal dosyasında Shellter Backup klasöründe tutuyor. Burada devam etmesi için bizden Enter'a basmamızı istiyor. Enter'a bastık. İşlemlerini sırasıyla gerçekleştiriyor. Burada bir e, gizleme işlemi yapıyor. Şu rakam değişecek, daha doğrusu büyüse göstereceğim ama e, artan bir rakam bu, sürekli işlemi gerçekleştiriyor. Burada bize e, yapmamız gerekeni e, söylemesini bekliyoruz.
Şimdi burada stealth moddan bahsediyor. Bağlantının uzun süre e, aktif kalabilmesi için burada stealth moda e, yes deyip onaylıyoruz. Yani stealth modda, gizlilik modu da e, aktifleştirilsin istiyoruz. Yani eklensin istiyoruz. Y dedik ve Enter'a bastık. Burada e, bize yedi tane payload çıkardı. E, istersek bunlardan birini seçebiliriz. İstersek de yeni bir payload ekleyebiliriz. E, burada bize L C işte M komutlarını çıkardı. L'yi kullanırsak e, listeden birini seçeceğiz. E, burada C'yi kullanırsak da yeni bir e, kendi elimizle bir payload gireceğiz. E, bundan dolayı ben listedekilerden kullanacağım. L'yi yazıyorum. L yazdım. Enter'a bastım. Şimdi bana bir e, I D numarası soruyor. Hangi payload'ı seçeceksem I D numarasını belirtiyorum. Bir yazıyorum burada. Ve Enter dedik. Şimdi bizden lokal I P adresi istiyor. Biz bağlantıyı e, Kali Linux üzerinden dinleyeceğiz. Bundan dolayı e, Kali Linux'un I P adresini kullanacağım. Şöyle hemen Kali Linux'ta I P adresini alayım. Config yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz beş. Hemen yazıyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz beş. Enter dedim. Bağlantı kuracağı portu istiyor. altı bin altı yüz altmış altı yaptım. Ve Enter diyerek e, bu oluşturulma işlemini başlattım. Yine işlem esnasında bizden bir onay istiyor. Enter'a basıp e, işlemin tamamlanmasını sağladık. Şu anda bu PuTTY uygulaması e, hem PuTTY işlevini görecek, yani kendi programını çalıştıracak, hem de bir Trojan dosyası oldu. E, bağlantının gelmesi için Kali Linux'tan bunu dinlemeye alacağız. E, bağlantının gelmesi için M S F console yazarak Metasploit'e geçiş yapıyorum. Bu işlemi Armitage üzerinde de gerçekleştirebiliriz, görsel bir bağlantı gelmesi için. E, ama ben komut satırı üzerinde e, göstermek istiyorum. Armitage'de örneğimiz vardı galiba. Oradan Armitage'de zaten e, kullanımını göreceksiniz. Armitage Metasploit'in e, görsel arayüzlü hali. Bu PuTTY'yi oluşturduk. Artık Shelter'e ihtiyacımız yok. Bunu direkt çöpe atabilirim. Bu trojanlı bir e, dosya oldu.
Metasploit açıldı. Öncelikle use multi handler diyerek exploit'imizi seçiyoruz. Exploit'imizi seçtikten sonra set payload parametresiyle e, payload'ımızın ismini giriyoruz. Windows Meterpreter, orada liste halinde bize sunmuştu ya yedi tane. Onun e, Reverse T C P'yi seçmiştik bir numarada. Bu yüzden bunu giriyoruz. Windows Meterpreter Reverse T C P diyerek payload'ımızı ekledik. Ardından Show Options diyoruz ve bizden istediği bilgilere bakıyoruz. Bizden bir lokal I P adresi istiyor. Bir de e, port istiyor. Zaten onları da Trojan'ı oluştururken vermiştik. Aynı bilgiler olması önemli. Set lhost diyoruz. Lokal I P adresimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz beş. Set lport'ta altı bin altı yüz altmış altı vermiştik. Bunu da ekledik. Ardından exploit diyerek, e, dinleme moduna alıyoruz. Şu anda bağlantının gelmesi için, e, beklemeye başladı. Bu PuTTY hem PuTTY'ydi hem de Trojanlı dosyaydı. Bunun üzerine çift tıklıyorum. Ve görüldüğü gibi hem PuTTY çalıştı hem de, e, Meterpreter oturumunu elde etmiş, e, olduk.